Şey, geldi.
Başka? Yeşil
Sabah girdim akşam.
Sağda az geliyor ama geliyor yani.
Fotoğraf mı çekiyor? Hoş geldiniz. Neden e, buna ihtiyaç duyduk? Onu belki e, arkadaşlara e, açıklayabiliriz. Yani öncelikle hoş geldiniz tekrardan. E, bu kadar kadın gazeteci arkadaşı bir arada görmek gerçekten çok hem güzel hem de çok heyecan verici. Belki sahada, alanlarda bir araya geliyor bir sürü eylemlerde. E, iki bin on yedi yılında biz bir platform olarak kurulduk. E, o dönem arkadaşlar hatırlarlar, kanun hükmünde kararnameyle e, birçok basın kurumu kapatıldı. Yani çok ciddi mobbing var. E, aynı zamanda e, polis şiddetine karşı karşıya kalıyorlar. Yanındaki gazeteci erkek arkadaşın şiddetine, mobbingine karşı karşı karşıya kalıyorlar. Dolayısıyla e, yani bir eril şiddet var e, ve bu şiddet de e, birçok alanda arkadaşların da e, zorlandığı, e, işini aksatan bir durum. Ama aynı zamanda e, bir sansür yasası çıkartıldı. Aslında gazetecilerin konuşmama yasasıydı bu. E, bunun içerisinde en fazla kadınların konuşmama yasası aslında. Çünkü kadın gazeteciler her alanda sorun yaşıyorlar. Devletin şiddetiyle bir daha sorun yaşıyorlar. Birçok arkadaşlar hemen hemen burada. Hem yasal olarak sorunları var, hem cezaevine girmiş arkadaşlar var. Hala cezaevinde olan kadın gazeteciler var. Temel nedeni şu, yani biz kadın gazeteciler olarak nasıl birbirimize dayanışabiliriz? Ne yapabiliriz? Ee, çok ciddi bir eril şiddet var ama aynı zamanda çok ciddi bir devlet şiddeti var. Ee, bu devlet şiddetine, bu eril şiddete karşı kadın arkadaşlar, kadın gazeteciler olarak e, nasıl ortaklaşabiliriz? Ama yine e, söylüyorum, yani burada kadın arkadaşlarla olmak gerçekten çok güzel bir şey. Bu dayanışmayı ve e, bu, bu çoğunluğu daha da çoğaltarak, e, daha da büyüterek kendi sorunlarımızı da e, tartışmamız da gerekiyor. Mesela e, yani Kürdistan'da da kadın gazetecilerin öyle bir buluşması olacak ileriki dönemde. Kürdistan'da baskılar çok çok daha fazla yoğun. Ki burada mesela çok fazla yaşıyoruz. Kürdistan'da dublesini yaşıyor arkadaşlar.
Bence birlikte dayanışarak kurumların bir arada iş yapması çok kıymetli. T G S'ye mesela geçtiğimiz yıllarda çok fazla eleştiri oluyordu. Diyarbakır'daki gözaltılar, operasyonlarda ses çıkarmadınız, işte bir şey yapmadınız vesaire diye eleştiriler, eleştiriler oluyordu. Biz bu eleştirileri aldık, kabul ettik ve Diyarbakır'da şu anda gazetecilerin evi var. Diyarbakır temsilciliğimiz var.
Bir tık sokakta eril şiddet de biraz geriye döndü gibi ya. Ben mesela iki bin on beşte gazetecilik yaptığımda, e, ana akım medyadaki erkekler bizim üzerimize yürürdü dövmek için. E, ve biz mesela o esnada hemen kameraları bırakır, dayanışır, onu döverdik orada, yani alandan atardık. Şimdi bu dayanışma sayesinde bu bir tık gerilemişti artık. Cesaret edemiyorlardı, ses çıkaramıyorlardı ya da icazet alıyorlardı bizden alana girmek için. Ama ben geçenlerde bir eyleme gittiğimde tam olarak eski, e, dönemdi açık söylemek gerekirse, yani bu, e, ana ya muhalif medyadaki erkek gazetecilerle de aynı sıkıntıları yaşadık daha öncesinde. Yaşamadık değil ama bir nebze onları hani kenara çekip sen ne yapıyorsun bak falan diye parmak gösterdiğimizde geride durabiliyorlardı. E, ve böyle bir ağız dalaşı, kavga, kadın gazetecilerin üzerine yürüme mevzusu yaşandı. Ama eski dayanışma yoktu. Yani işte, e, kadın gazeteciler arasındaki o pratik dayanışma da artık kalmadı.
Bir şekilde burada sen, e, kavganı şey yapıyorsun, orada sen kavga etmiyorsun, direkt seni alıyor <laughs> götürüyor zaten. Yani o kadar böyle şey olmuyor. Ona rağmen gerçekten, e, yani bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Ama dayanışma olmayınca da sadece işte, e, Diyarbakır'daki gazeteciler ses çıkartmaya gelince de bu sefer eksik kalıyor. Tam da bu noktada işte bu derneğin, bu arada ben de derneğin yönetimindeyim M K G'nin. Ee, orada niye böyle bir, e, şey ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi muhalif kadın gazetecilere, e, bir alan açılması lazım. Evet, biz çok kişiyiz, yani alan, e, çok kadın arkadaş var ama örgütlü değiliz. Yani bir noktada eksikliğimiz bu. Şimdi örgütlü olmayınca gerçekten bütün saldırılara açık hale geliyorsun. Yani bu sadece işte bugün Kürt gazetecilerin sorunu değil. Yani bugün burada bir arkadaş ya da farklı muhalif, e, gazetecilik yürüten bir arkadaş gözaltına ya da işkenceye, e, maruz kaldığında bizim orada işte ne kadar merkezimiz Amed olsa bile oradan örgütlenip buraya ge-, gelebilmeliyiz. Fiziki bir, e, dayanışmaya da ihtiyaç duya-, duyuyoruz.
Hedefimiz somut olarak belki Dicle'nin davası için e, bir planlama çıkarabiliriz. İlk, hani ilk eylemimiz, ilk e, ses çıkarma, ilk somut olarak harekete geçtiğimiz nokta belki e, bu olabilir diye hemen düşündüm. Belki buradan bir eylem ve iş bölümüyle vesaire çıkabiliriz.
Dayanışalım, onu yapalım, bunu yapalım derken her şeyin havada ve sözde kalıyor ve yürütülmüyor olması. Mesele buradan çıktıktan sonra pratik neyi hayata ön koşul olarak geçireceğiz? Çünkü burada gazeteciliğe dair hepimiz her şeyi söylüyoruz. Evet, hepsinin altına da hepimiz bireysel olarak da imza atarız. Ee, ama önemli olan aktif neler yapabilme gücüne sahibiz. Bence çok güçlüyüz.
Bizde kim öneri yaparsa ona kalıyor. <laughs> Çok iyi oldu.
E, ha bu arada yapacağım ben
Ee, ben bu şeye alışkınım arkadaşlar.
Danışman olarak benim
Böyle değil mi ama?
Ee, ikinci konu da e, ya şeyle ilgili.
Çok iyi konuştum, bunu da yaparsın.
<laughs> Şeyle ilgili mesela e, ya bütün e, çalışan kadınlar.
E, kadın tutsağın yer aldığı, bunların bulunduğu cezaevleri, e, o aylar içerisinde kadın gazeteciler neler yaşadı, davalar, duruşmalar, yargı boyutu, yine sahada maruz kaldığı polis şiddeti ya da işte ev baskınları gibi aslında birçok boyutu raporluyoruz. Ve bu e, raporumuzu e, her e, üç ayda bir İ H D dernek binasında açıklıyoruz ama mesela burada bile o dayanışmayı aslında tam anlamıyla göremiyoruz. Yani üç dört kadın gazeteciyle kendi çevremizdeki, e, birkaç gazeteci arkadaşla, o arkadaşların emeğiyle toparlanıp o aylar çünkü uzunca bir, e, şey derleme oluyor aslında. E, bunlar toparlanıyor ama orada üç gazeteci arkadaşla biz bu raporu açıklıyoruz mesela. Yani bunun için bir, e, belki dayanışmayı bu boyutta biraz daha artırabiliriz. Hani, e, illa AMED'e gidip bir duruşmaya katılmakla değil, e, derneğin herhangi bir çalışmasında bu şekilde, e, bir katılım sağlayarak dayanışmayı büyütebiliriz. Yine, e, derneğin aslında üç aylık toplantıları oluyor. Buraya sadece üye arkadaşlar gelmiyor. Örneğin, e, derneği bilen, e, ya da işte herhangi bir ihlal yaşayan, e, ya da bu noktada bir sıkıntı yaşayan arkadaş gelip tartışmalarını sunabiliyor burada. E, aslında bu Hicran'ın biraz bahsettiği buluşma noktasına hem atölye tartışmaları da yürütüyoruz burada. E, bu toplantılara gelip katılabilir arkadaşlar, buradaki önerilerini, e, sunabilirler. Yine bununla birlikte aslında bence, e, buradaki birçok arkadaş birbirini sahadan tanıyor. Yani, e, belki de en çok yaşadığımız mağduriyet, ihlal sahadaki erkek devlet polis şiddeti yani. Bu noktada belki son iki yıldır İstanbul'da neredeyse tripod, hatta monopod bile açamıyoruz bir haber takibinde.